Reis bak sen beni yine ciddiye almıyorsun. Diyorum ki YouTube'da ciddi para var. Yükleyelim videoları, indirelim mangırları.
Mini Fenomen. YouTuber olmaya çalışan bir çocuğun ve yakın arkadaşının hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 859 kişi tarafından izleniyor.
Video çekelim diyorum. Fenomen ol. Artık menajerim benim. Her şey yarı yarıya. %20 veririm. Ha şöyle.
Neden beni takip ediyorsun?
Buldun beni.
Buldum seni.
Rüyalarımın gerçek olacağını biliyordum.
Bekle beni sevgilim.
Bir Türk Masalı. Karanlık ve aydınlık tarafından kaderleri değişen mutluluk ülkesi karakterlerin yaşadıklarını ele alan bir Türk masalı ilk hafta sonunda 1295 kişi tarafından tercih ediliyor.
Bizim görmediğimiz o çiçek sayesinde yıldızlar güzeldir.
Öyle bir yol tutmuşum ki sorma.
Where's the fool's errand?
Buluttaki Gölge. Film, İkinci Dünya Savaşı sırasında gizli belgeler taşıyan Garrett'ın belgeleri korumak için verdiği mücadeleyi konu ediniyor.
Contents are confidential.
Buluttaki Gölge ilk hafta sonunda 4702 kişiyi salonlara çekiyor.
Welcome back to the party, baby.
Strap in.
Yes, ma'am.
Başladı yine seninki.
Emel yeter.
Çocuğun korkuyor. Kalk sustur şunu o zaman.
Vesvese Cin Fısıltısı.
Neden ayna?
Korku türündeki yapım yaşadığı bir dizi tuhaf olayın nedenini araştırırken beklenmedik durumlarla yüzleşmek zorunda kalan Doğan'ın hikayesini konu alıyor.
Allah'ım ben bunlara gittik ne yaptım?
Vesvese Cin Fısıltısı ilk hafta sonunda 6194 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Her şeyini değiştir. Ama her şeyi reddediyorsun. Tabii ki bu dünyadan çıkamazsın. İçine çakılı kalırsın. Annen geri gelmeyecek. Bunu kafana sok. Bunu anla artık.
Well, well, well. If it isn't the Justice League. Superman?
DC Süper Evciller Takımı.
What's going on?
Aynı güçleri paylaşan ve Metropolis'te yan yana suçla savaşan süper köpek Krypto ve Superman'in maceralarını konu alan film, ilk hafta sonunda 29.235 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Didn't get any super
<laughs>